Güzel oğlum benim. Umudum. Uyudun mu sen? Seninle geçirdiğim her güne, kokunu içime çektiğim her ana şükürler olsun. Allah seni esirgesin. Güzel umudum benim. Allah'ım akıl fikir ver bana.
Kız bu Elif dediğin kadar var vallahi. Bir sofra kurdu aşağıya, akıllara zarar. Feriştah gelse yapamaz ha.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sana çay getirdim. Ay yemek faslı da bitti. Bir görecektin, yemeklerin hepsini yediler. Herkesler bayıldı vallahi. Hele şu Pınar. Ay domuzluğundan sevmedim, olmamış dedi ama hepsini o götürdü. Löp löp. Aman neyse. Sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Sevda. Hı. Amcamlar konuşurken duyduydum. Senin için hamile dediydiler. Bebek nerede? Konuşsana kuzum.
Öldü.
Aa, kadere bak. Önce hapiste kızın yerine git tanış. Sonra iş ararken tesadüfen Ali Ömer Bey'i bul. Hayret yani. Ne oldu kız? Acıyor mu hala? Elleri kırılsın. Ölsen başları göğe erecek sanki.
Ali Ömer olmasaydı öldürürlerdi de. Sağ olsun o beni koruyup sakladı buraya.
Vardır bir bildiği.
Ne diyorsun sen ya?
Adamın gözünden belli. Çok görmüş geçirmiş. Yani besbelli bir şeyler bekliyor senden.
Elif.
Ne? Ya bunların aklı başka neye çalışır ki?
Saçmalama. Hem ne belli? Belki gönlü düştü bana. Olamaz mı?
Sevda. Sakın. Aklını başına topla. Ya bir düşün. O koca konakların beyi. Sen adı bilinmez, soyu anılmaz. Sofrada yeri öküzden sonra gelen Sevda. Sen Sevda'yı ancak adın anıldıkça yaşarsın. Gerisi haram sana. Bak Mümtaz'a. En sevdiğindi. O da sırtından vurdu.
Ali Ömer'i o a**ına bir tutma.
Neden? O erkek soyundan değil mi?
Soyunu bilmem de ne babama ne de Mümtaz'a benziyor. Hem bak.
Sen eli böyle kalem tutanı gördün mü? Bence o da beni seviyor.
Ya diyelim ki seviyor. Kaç zaman sürer ha? Ne zaman geçer hevesi? Sen onun bildiği, tanıdığı, alıştığı hanım hanımcık konak köşk kızlarına benzemezsin. Yarın bir gün hevesini alır, başkasına doğru yola çıkar. Sen de elin böğründe böyle kala kalırsın. Böyle adamlar gönül eğlendirirken beğendiğine gönül düşürür de evinin kadınını el değmemiş ister. Hem sen demedin mi sevda yalanmış diye?
Dedim.
Ee,
Kahvenizi getirdim.
Sevda nerede?
Yukarıda bebeğin yanındadır.
Bir seslensene baksın bana.
Tamam olur.
Oğlanı uyutuyor de.
Kız bey öyle laf denir mi?
Çok önemliyse kendisi gelsin söylesin.
Kız sen aklını peynir ekmekle mi yedin? Koskoca bey hizmetçinin ayağına mı gelir? Nerede görülmüş?
Doğru dedin. Bir seslendiklerinde yanlarına koşarız, birkaç göz hareketiyle de yok oluruz.
Bir sen ben bakarım oğlana bir. Ne oluyor ki buna böyle?
aman ne olacak? Yok bir şey.
Tövbe tövbe.
Beni emretmişsin.
Yok. Emretmedim. Estağfurullah. Ben konuşmak istedim sadece.
İyi. Ne diyeceksen de çocuğu kızlara bıraktım. Hamiyet Hanım da görüp de kızmasın.
Ben konuştum o konuyu halamla.
Mesele buysa ben Hamiyet Hanım'a kızmadım.
Yemeğe niye gelmedin?
Gelmedim. Toktum. Hem ben sana soruyor muyum neden kaçar gibi işe gittin diye? Sormuyorum. Haddim değil çünkü. Ben kim, neden diye sormak kim? Hem insan evin beyine hesap sorar mı hiç?
Sevda, ne oldu? Sen belli bir şeye kızmışsın.
Yok bir şey.
Çalışma odasında olanlara kızdıysan...
Bence onu hiç konuşmayalım. Hatta unutalım. Olmadı sayalım. Zaten yanlıştı. Hem nasıl oldu anlamadım. Haddimi bilemedim işte. Ama sen gönlünü hiç yük etme. Bir daha mümkün değil olamaz. Ben bir daha gözüne gözükmem. Sen de sıkılmazsın. Sağ ol.
Al bakalım. Ben de şunları götüreyim bari.
Ne oldu? Ne diyormuş paşam?
Hiç. O şeyi konuşmak istemiş. Belli ki yanlıştı filan diyecekti. Ama ben konuşturmadım. Diyeceğimi dedim gittim.
O ne dedi peki?
Hiç dedim ya. Hadi sen de odana in, ben de yatayım.
İyi. Allah rahatlık versin. Yine aynı çatı altındayız. İkimiz de yaşıyoruz.
İyi ki geldin. Ben çok yorulmuşum yalnızlıktan.
İyi geceler.
İyi geceler. Aşk meşk neyi mi? Benim tek gailem sensin. Yüreğimin sesini susturup nefes aldığıma şükretmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.